Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Pass Plus aldım. Şimdi ee, şey kasacağız. Şey, gördüğünüz gibi e, elmasları falan alacağız. Kredi falan alacağız. E, çünkü Sprout açmam gerekiyor.
I like trees.
E, evet. O zaman Meg'le aşamalıya baş... Aşamalı görevim çok var çünkü. Evet. Brawl Pass Plus'a özel de var. Oho, daha ne kadar görevim var benim. Yapabildiğimiz kadar yapalım o zaman. Ee, o zaman başlayalım. Üf, sıcak bölge. Meg'i seçerim. Chester var. Karşı takıma ne gelmiş? Darryl, Clancy, Berry. Zaten yeneriz ya. Biri bot, diğeri bronz, diğeri gümüş. Ben e, eskiden elmastım. Hadi bakalım.
Loyalty and duty.
Arkadaşlar az önce e, iki tane sushi açtım. Birinden dört tane çıktı sushi. Diğerinden iki tane. Bak arkadaşlar, ben çok şanslıyım. Çünkü Colt'a gelecek dedim, wasabi gücü. Colt'a geldi. Sonra Frank'e gelecek dedim. Frank'e geldi. Arkadaşlar nasıl bir şanstır? Beni öldürüyorum. Hadi. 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 Yesin. Yendik, öldürdük. Yeniyoruz. Biz de öldürüyoruz. Öldürdük. Vur vur vur. Darryl. Tamam, Darryl bot değil, belli zaten. Berry ve Clancy bot. Bak, bot şeyden düştüm. Lan hiperli. Ölüyorum. Bak bir arkadaşlar, bir kez daha vurayım. Botuma geri döneceğim. Heh. Öldürüyorum. Ölüyorum ama.
Loyalty and duty.
Yes. Oha, adam yedi kişi öldürmüş.
Out of the lab and into the lead.
Bir görev tamamlandı bakalım.